Değerli izleyenler, hepinize merhabalar. Yunan karşıtı haberler yaptığımız için kanalımız yoğun şekilde şikayet ediliyor. Sizlerden kanalımıza abone olup bildirim zilini açmanızı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica ediyoruz. Destekleriniz için teşekkür eder, iyi seyirler dileriz. Bakan Soylu'dan Avrupa Birliği'ne terörle mücadele yasasını değiştirme sözü. Değerli izleyenler, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu yeni dönemde Avrupa Birliği ve Türkiye toplantısında terörle mücadele yasasını değiştirme sözü veren CHP lideri Kılıçdaroğlu'nu Avrupa Birliği'ne ve büyükelçilerine söz veriyor. Terörle mücadele yasasını değiştirecekmiş. PKK, FETÖ, DHKPC'nin yolunu açacak. Sana bunları kim söyletiyor sözleriyle eleştirdi. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu yeni dönemde Avrupa Birliği ve Türkiye toplantısında konuştu. CHP olarak hedeflerinin Avrupa Birliği'ne tam üyelik olduğuna dikkat çeken Kemal Kılıçdaroğlu, kendi belirledikleri yol haritasını da anlattı. Kemal Kılıçdaroğlu yapılması gerekenleri şöyle sıraladı. Vize serbestisi süreci hız kazanmalı. Türkiye Yeşil Mutabakatı öncelikli hedef olarak belirlemeli. 23. Yargı ve Temel Haklar ve 24. Adalet, Özgürlük ve Güvenlik konulu fasıllara konulan blokajlar kaldırılmalı. Terörle mücadele yasası uluslararası hukuk normlarına göre yeniden şekillendirilmeli. Kamuda şeffaflık öncelenmeli. Bunun için gereken altyapı oluşturulmalı. Kişisel verilerin korunması, kişisel verilerle ilgili kurulan kurulun bağımsız olması sağlanması. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu konuşmasının devamında Avrupa'ya şu sözlerle seslendi. Buradan Avrupa Birliği'ne, Avrupa Parlamentosu ve Avrupa Komisyonu'na seslenmek istiyorum. Bizler kendi ülkemizde demokratik sistemin yeniden inşası için mücadelemizi veriyoruz. Seçimlerden sonra demokrasisi gelişmiş, Avrupa Birliği normlarını uygulayan, yurtta ve dünyada barışı savunan bir Türkiye göreceksiniz. Bundan hiç kimsenin endişesi olmasın. Bakan Soylu, daha önce de Altılı İttifak'ın ortak bildirisini Avrupa Birliği üyesi bir ülkenin büyükelçisini onaylattığını iddia ederek sert sözlerle yüklendiği Kemal Kılıçdaroğlu'nu bu defa terörle mücadele yasasını değiştirme sözü vermesinden dolayı eleştirdi. Soylu, sosyal medya paylaşımında Avrupa Birliği'ne ve büyükelçilerine söz veriyor. Terörle mücadele yasasını değiştirecekmiş. PKK, FETÖ, DHKPC'nin yolunu açacak. Sana bunları kim söyletiyor dedi.